Merhaba, spa'ya gitmenin psikolojik yararlarından bahsedeceğiz. Spa'nın gevşemek, rahatlamak ve vücut ağrılarından arınmak için ideal bir yer olduğunu biliyoruz. Ancak spa ziyaretlerini düzenli bir alışkanlık haline getirmenin bize önemli psikolojik faydalar sağlayacağını da bilmemiz önemlidir. Spa'da depresyon, endişe ve kaygı problemi, uykusuzluk, kronik ağrılara kadar hemen hemen her semptom için çok önemli masajlar bulunmaktadır. Kötü bir alışkanlığı değiştirmek veya iyi bir alışkanlığı korumaya devam edebilmek için düzenli bir spa alışkanlığı edinmenin bize yaşamımız boyunca faydası vardır. Spa, ruhumuzu, zihnimizi, vücudumuzu toksinlerden arındırarak açık bir zihinle konulara ve seçimlerimize odaklanabilmemizi sağlar. Bilinçli olarak doğru kararlar verebilmemize yardımcı olur. Spa terapinizin keyfini çıkartırken veya bekleme odasında dinlenirken rahatlama fırsatınız olur. Birçok spa konukları için bu anlar kendi farkındalıklarını hissetmek, sosyal medya ve teknoloji trafiğine bir mola vermek için fırsattır. Gündelik hayat içinde modunuzun düştüğünü hissettiğinizde kendi kendinizi motive etmek zor olabilir. Ama spa'ya gittiğinizde buradaki hizmetler büyük ölçüde ruh halinizi iyileştirecektir. Spa'da alacağınız bir masaj, vücudunuzda sıkışan gerginliğin ve üzüntünün duygusal olarak serbest kalmasını sağlar. Zor bir zaman geçiriyorsanız, üzerinizdeki bu yükü hafifletmek için düzenli spa ziyaretleri yapabilirsiniz. Cilt sağlığını geliştirmek için düzenli yüz bakımı yaparak benlik saygınızı ve özgüveninizi artırabilirsiniz. Spa ziyaretleri kişinin hem fiziksel hem de psikolojik sağlığını koruyabilir. Spa'ya yalnız gitmek yerine arkadaşlarınızla gitmeyi tercih ederseniz size iyi gelen yönlerini hatırlamış olacaksınız. Yakın arkadaşlarınızla yapacağınız düzenli spa ziyaretleri arkadaşlık bağınızı güçlendirecek, sizi daha mutlu edecektir. Hem de kazandırdığı aidiyet duygusuyla kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.